İki yıldır evimizde uzun süredir nem sorunu yaşıyorduk. Yaptığım araştırmalar sonucunda ve izlediğim videolar sonucunda memnuniyet videolarını gördüm ve Kurutek'in K T yirmi dört A modelini almaya karar verdim. Gördüğünüz gibi odadaki nem oranını yüzde altmış üç gösteriyor. Benim nem ölçer cihazım ise yüzde altmış yedi gösteriyor. Bu tarz dandik nem alıcıların söylediğine pek inanmayın. Gerçekçi değil arkadaşlar. Pek de doğru ölçtükleri söylenemez. Alt fayans kısımda bolca terleme, paspasla silmek zorunda kaldığım bir terleme vardı. Yan taraftaki şu bulunan yan kısımdaki pervazın olduğu kısımdaki yan tarafta terleme korkunç derecedeydi. Halılar ıslanıyordu. Cam buğulanma ve terleme yapıyordu. Şu gördüğünüz oluklar suyla doluyordu. Daha önceden silmeme rağmen kalan küf kalıntılarını buralarda görebilirsiniz. Bu duvarın komple küf bağladığını, tavanın küf bağladığını, bu alanda korkunç derecede küf bağladığını biliyorum. Cihazı aldığımdan beridir e, terleme, buğulanma, yerde yoğunlaşma sonucunda açığa çıkan su toplanması tamamen bitti. Şimdi yirmi dört saattir ben cihazı çalıştırıyorum. yirmi dört saatte ne kadar su topladığını size göstereceğim. beş litrelik su haznesi neredeyse dolmak üzere. Yaklaşık dört litre bir su toplamış. İnsan gördükçe bu suyun nereden çıktığına şaşırıyor gerçekten. Hani videodaki arkadaşlar da, video çeken diğer arkadaşlar da aynısını söylüyorlardı. Hani suya şaşırıyoruz, bu kadar su nereden geliyor? Ee, bu cihazı aldığımızdan beridir ben e, yaklaşık bir haftadır test ediyorum. Cihazdan gerçekten de çok memnun kaldık. Modlarından bahsetmek gerekirse e, pek de fazla anlatılacak bir şey yok. Kurutma modu, ondan sonra normal mod, kilitleme, zaman ayarı, e, sonra belli bir neme kadar çalıştır şeklinde ayarlar bulunuyor. Alırsanız gerçekten de pişman olmayacaksınız. Nem ve küf sorununuzu tamamen çözeceğine inanıyorum.
Kurutek'in internet sitesindeki yapılan açıklamalarda da gördüğüm kadarıyla yüzde yüz küf ön-, önleme garantisi veriyorlar. yüzde yüz çok da büyük, düşük bir oran değil. Gerçekten de harika bir iş çıkartıyor. Tavsiye ediyorum. Almak isteyen alabilir. Alanınıza göre, metrekarenize göre, e, cihaz seçmeniz daha iyi olur. Benim odam biraz daha büyük olduğundan dolayı, e, en büyüğün bir küçük modelini seçmek istedim. Pişman olmayacaksınız.